Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle pratik ev yemekleri yapacağız. Şimdi ilk başta gördüğünüz gibi tavamız yağlı. Göstereyim şöyle. Evet, işte böyle ilk önce tavamızın ısınmasını bekledik biz. Azıcık böyle şeker, azıcık tuz, tuz demişim su, az daha şeker. Bu suyu şişiriyor ve dondurmasını sağlıyor. Üstüne su ve şimdi birazcık daha şeker. Bu suyun donmasını ve yerinde durmasını sağlıyor. Ama biz bunu ilk önce döndürelim şöyle.
Elinle tut.
Evet. Şimdi bunu karıştıracağız.
Çek şunu.
Tamam. Tamam. Gördüğünüz gibi böyle bir kıvam oluşacak. Biraz bekleyelim.
Başlattım.
Evet. Biraz bekleyecek. O zamana kadar biz de tabaklarımızı hazırlayalım. 2 tane tabak yeter bunun için. Bu biraz zor bir tarif ama beğeneceğinize eminim. Şimdi ilk başta kovadan aldığımız bir malzemeyi getireyim. Şimdi beklettiğimiz şeyi getirelim. Ve içine bir tane şöyle yuvarlak leblebi tarzı ama fındık gibi, fındık tadında zor bulunan bir şey bu.
Leblebi.
Evet. İçine attık. Şimdi onu iyice böyle karıştıralım. Karıştır, karıştır.
Başlattım.
Tamam, bunu böyle ezmiş bulunmaktayız. İsterseniz göstereyim. Şu kıvama gelecek. Şimdi bir tane daha leblebi alıp geliyorum. Bu sefer
Üstünde gezeceğiz.
üstünde gezdirelim.
Elini çek.
Şöyle. Şöyle. Hop. Ben buna leblebi sütlacı diyorum. Ama siz isterseniz bunu başka türlü yapabilirsiniz. Şimdi biz bir
Açtım.
şöyle bir elma alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonra onu atıyoruz. Ve kaşığımızı alıp karıştırmaya devam ediyoruz.
Oturuyor seni aşağıya hiç inmiyor.
Ve işte bizim tarifimiz yemeğe hazırdır. Şimdi tabaklara dolduralım. Suyundan katalım biraz. Şimdi diğerine. O biraz kuru oldu. Çünkü onu pek fazla ezmedik. Ve yemeğimiz yemeğe hazırdır. Evet arkadaşlar, işte bu kadar basit. Bu yemeğimiz çok güzeldir. Misafirlerinize gelince tavsiye ederim. Abone olmayı unutmayınız. Part 2'de görüşürüz.